Bazı çocuklar öfkelenir ve kolay yatışır. Bunun ardında eğer zarar verici bir etki ortaya çıktıysa bunun onarımını yapar. Çünkü bunu öğrenmiştir. Doğup büyüdüğü iklim, geliştiği çevre bunu ona öğretmiştir. Fakat bazı çocuklarsa doğduğu evde, büyüdüğü çevrede öfkeyi kontrolü kaybetmemek için bir araç olarak kullanmayı öğretmiştir. Onların büyüdüğü çevrede öfke güç demektir. Onların büyüdüğü çevrede şiddet hayatta kalmanın bir parçasıdır. Ve ne yazık ki bunu sağlayan çocuklar ergenlik dönemlerinde, yetişkinlik dönemlerinde bundan haz alır da vaziyete gelirler. Böylelikle bunun tohumlarının çocuklukta atıldığının anlaşılır yanı da bu. Öfkeyi nasıl kullandığımız. Ve bir diğer konu da öfkemi yönetebilmek noktasında ben nasıl bir beceriye sahibim? Bunu iki farklı başlık altında anlatacağım. Birinci başlığımız öfkeyi hayatımızda nasıl bir yere konumlandırdığımız. Az önce de bahsettiğim üzere öfke de tıpkı mutluluk, üzüntü, korku ya da şaşkınlık gibi normal bir duygu. Ve bazı zamanlar ise bizi hayatta tutan, bizim canlılığımızı devam ettirmemize yardımcı olan da bir duygu. Doğru kullanıldığında. Fakat diğer bir tarafta eğer bir çocuğun doğup büyüdüğü evde öfkeli davranışlar ya da saldırgan davranışlar o kişiyi güçlü yapıyorsa, o kişiyi korkulan birisi yapıyorsa ve o kişiyi saygın bir konuma getiriyorsa, çocuk ne yazık ki kendini güvende hissetmediği gibi o evde korkulan kişinin biat ettiği kişilere benzer bir ortamda işte o rol model aldığı kişiye dönüşecektir. Yani bir sınıfta korkulan, yanına yaklaşılmayan ve öğretmenlerinin bile bir kenara attığı o zorba çocuk aslında çok katı ve de çok yanlış bir şey öğrenmiştir. İçten içe yaşamış olduğu o incinmişliği, o yetersizliği, o sevilmemişliği perdelemenin en iyi yolu zorbaca davranışlardır. Burada bazı kısımlar seyirci, bazı kısımlarda ne yazık ki kurban oluyor. Tıpkı doğup büyüdüğü evde olanlar gibi. Bir diğer başlığımız ise Kişinin olayları nasıl bir perspektiften yorumladığı. Burada da aslında alt başlıklara ayırabileceğimiz bir konu var. Özellikle erkek çocuklarının anne babalarında yaygın olarak gördüğümüz, erkek çocuğunun çoğu şeyi yapmayı kendisine hak gördüğü bir yaklaşım. Erkek çocukları yaparlar, erkek çocukları arasında olur böyle şeyler. Onlar erkek çocuğu, birazcık yırtık olsunlar, dayak yemesinler, kendilerini ezdirmesinler. İşte bu gibi yaklaşımlar aşırı uca kaçtığında ne yazık ki günümüzdeki o güvensiz ve birilerinin fail, birilerinin kurban olduğu bir atmosferde buluyoruz kendimizi. Çünkü böyle bir bakış açısıyla gelişen bu çocuklar öfkelerini yönetmeyi öğrenmeden büyüyorlar. Çünkü öğrenmelerini gerektirecek bir şeyle karşılaşmadılar. Onlara öfkeli davranışlarının ya da saldırgan davranışlarının sonucunda hiçbir yaptırım uygulanmadı. Hiçbir mahrumiyetle karşılaşmadılar. Çünkü bu onların hakkıydı. Onlar zaten varlıklarının amacı olarak bunu öğrendiler. Bir diğer alt başlığımızsa bu çocuklar olayları nasıl algılıyor? Güvensiz, tehlikeli ve sürekli etrafında zarar verici bir sinyal arayarak hayatına devam eden çocuklar. Hele ki öfkelerini yönetmeyi ve bu öfkeyi hayatta kalmak için vazgeçilmez bir parça olarak benimseyen bu çocuklar en ufak bir tehdidi bile varlıklarına tehdit olarak algılayacaklar ve hayatta kalmak için saldırganlaşmaktan geri durmayacaklardır. Ne kadar domino taşı etkisi gösteriyor değil mi bu anlattıklarım? Aslında altı yedi yaşındaki iki çocuğun kavgasında masumane gibi görünen bir davranış ne kadar çok dinamiği barındırıyor içerisinde. O yüzden kıymetli ebeveynler ve kıymetli öğretmenler, bizim sinyalleri iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha yaşanabilir bir dünya, daha güvenli bir dünyayı bırakmak zorundayız, sağlamak zorundayız. Öfkeli hissetmek diğer tüm duygular gibi elbette normaldir. Fakat her duyguyu tolerans aralığımız içerisinde yaşayabilmeyi öğrenmek zorundayız. Ve dahi öğretmek zorundayız. O yüzden bir çocuğun öfkelendiği zamanlarda çıkarttığı çatışmayla baş edemeyen ebeveynlerseniz, bu çocuğun hayatı boyunca yaptığı her eylemin sonucunu reddetmesiyle karşı karşıya kalırız. Çünkü bir yaptırımla karşılaşmadı. Böyle yapmaması gerektiğiyle ilgili bir öğreti gerçekleşmedi. Eğer bir çocuk öfkelendiğinde bunu regüle edebilmeyi bilmiyorsa, bunu kendine ya da bir başkasına zarar verici boyutta yaşıyorsa, bu çocuğun acil bir şekilde Burada regülasyon kapasitesini genişletmemiz gerekiyor. Aynı zamanda kurban rolündeki çocukların da belirli bir savunma kapasitesine sahip olması artık su götürmez bir gereklilik. O yüzden çocukların kendini, haklarını savunabilmek noktasında bir başkasına zarar vermeden bu kapasitelerini güçlendirirken aşırı uçtaki o duygulanımı bizim kabul edilebilir seviyeye indirmemiz gerekiyor. Denge ve rölantide olmadığımız sürece mutlaka bir taraf fail, bir taraf kurban olacaktır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler.